Merhaba değerli takipçilerimiz. 3 Mayıs Salı. Side tatilimizin 3. günündeyiz. Ramazan Bayramı'nın ikinci günü bugün. Tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Tatilimiz çok güzel gidiyor. Side tarihi, turizmi, antik kentleri, mağaraları, plajlarıyla harika bir yer. Biz buraya bayıldık. 9 günlük tatilimizin 3. günündeyiz ve sizin için bir yerler keşfetmeye devam ediyoruz. Ve bakın navigasyonda konuştu. Navigasyonumuzu açtık. Side'nin tüm güzelliklerini sizin için keşfedeceğiz. Hedefe yaklaştık. Şelale 8 kilometre kaldı. Manavgat'a gelmişken Manavgat Şelalesi'ni ziyaret etmeden olmaz diye düşünüyoruz. Sizin de böyle düşündüğünüzü hissediyoruz ve sizin için şelaleye gidiyoruz. Buradan da biz sağa döneceğiz. Oymapınar Alternatif Turizm Bölgesi'ni de ve Kızılağaç Turizm Merkezi'ni de buralara gelmişken es geçmemenizi tavsiye ediyoruz. Manavgat Şelalesi'ne giriyoruz. Giriş 10 TL. Şehit ve gazi yakınları, aileleri, engeller ve 18 yaş altı ücretsiz. Şelalenin girişinden girdik. İçeride çok güzel alışveriş yerleri var. Turistik hediyelik eşyalar var. Yeme, içme, içecek, restoran, hastane türü ne ararsanız var. Şelaleye, waterfall'a adım adım yaklaşıyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, büyüleyici manzarasıyla Manavgat Şelalesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Çok güzel. İnsanlar burada hatıra fotoğrafları çekiyorlar. Biz de fotoğraf çekildik. Zaten buraya kadar gelmişken fotoğraf çekilmeden gitmek olmaz diye düşünüyorum. Uzun bir havzası var. Ben gürültüden çok hoşlanmam ama şelalenin sesi insana huzur veriyor. Manavgat'a gelen herkes bu papağanlarla bir hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Şelaleyi başka bir boyutundan çekiyorum şu an. Gayet güzel.
Tamam, alacağız alacağız.
Böyle uzayıp gidiyor.